Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. <clears throat> Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Cumamız mübarek olsun. Cenab-ı Hak bugünümüzü hayırlara, güzelliklere vesile eylesin. Bugün de bol bol hayırlarımızı, ecrimizi, mükafatı alacağımız, hayırlı mükafatlar alacağımız, hani kıyamet günü ceza günü, ceza demek karşılık görme günü. Karşılığını göreceğimiz amelleri burada yapacağız. Ya eyyühellezine amenu amenüttegullâhe vel tenzur nefsün mâ gaddemet ligad. Yarına ne gönderdiğine dikkat etsin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve yarın için ne gönderdiğinize dikkat edin buyuruyor Rabbimiz. İşte ceza günü demek Maliki Yevmiddin, yaptığımız, ettiğimiz her şeyin insanlar olarak karşılığını göreceğimiz günü bekleyeceğiz. Bugünden, bugünleri bol bol hayırla, iyilikle, güzelliklerle değerlendirip artık ölüm zamanı geldiğinde o hayırları, yaptığımız güzellikleri görmeye gideceğiz. Bu dünyanın anlamı bu. Çünkü insan çok sıra dışı, çok mükemmel, muazzam yaratılmış. Diğer yaratılmışlara hiç benzemez. Bunu çok çok ayet-i kerimelerde konuşuyoruz, anlatıyoruz. O yüzden insanoğlu çok akıllı olması lazım, akletmesi lazım. Diğer mahlukata benzemediğini bir an önce kavrayıp çok üstün bir değer için yaratıldığını o üstün özelliklerinden anlayıp hemen ahireti için, yarını için bir şeyler yapması gerektiğini ayet-i kerimelerden öğreniyoruz değerli kardeşlerim. Evet, bugün yine Kur'an bahçesine girdik. Ayetler arasında dolaşıyoruz şimdi. Hani Konya'da herhalde geçen bir yerde gördüm sosyal medyada. Çiçek bahçesi var. Nerede olduğunu bilen var mı bilmiyorum. Çiçek bahçesi diye bir bahçe varmış. Her taraf her çiçekten var.
Konya'da var mı böyle bir yer, bilen var mı?
Kelebek Vadisi'nin altında var.
Orası değil herhalde ya.
Kelebek Vadisi'nin altında var hocam.
Ha, altında.
Evet.
Hep çiçek mi?
O kelebeklerin olduğu yerin altında var.
He, olabilir belki. Ya ben çok şaşırdım. Çok mükemmel yani. Sadece çiçek. Her bölümü çiçek, bayağı büyük bir alan yapmışlar. E, çok hoşuma gitti. Şimdi Kur'an ayetlerinin arasında dolaşmak da böyle. Hatta daha güzel. Hatta daha güzel. Yani bu insana bayağı bir tesir bırakıyor. Kokusuyla, rengiyle, düşündürdükleriyle bizlere, anlattıklarıyla, kavrattıklarıyla, ümit ettikleriyle, uyardıklarıyla Kur'an bahçesi apayrı bir şey. <clears throat> Biz Bakara suresi bugün yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş ayet-i kerimeler hangilerini yapabilirsek, okuyabilirsek onlar üzerinde biraz konuşalım inşallah. Estaizu billah ya eyyühellezine amenüsta'inu. Ey inananlar. İnananlara değerli kardeşlerim, inananların muhatap olduğu bir ayet-i kerime. Ey inananlar. İsta'inu, Allah'tan yardım isteyin. Allah'tan yardım isteyin. Peki Allah'tan yardımı nasıl isteyeceğiz? Hepimiz muhtacız. Allah'a her şeyimizle muhtacız. Maddi, manevi, bütün rızıkları, nimetleri, yardımı, korumayı istiyoruz. Ama nasıl istememiz gerektiğini ayet-i kerime bis sabri ve salah. Sabır ve namazla, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. İnnallâhe ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Yani sabır ve namazı hayatında oturtan, yerleştiren insan hangi işi ele alırsa, yapmak isterse, dilerse Allah'ın yardımı onunla olur. O da başarılı olur yani sonunda. Ama bu ikisinin olması lazım. Sabır ve namazın insanın hayatında yer alması lazım. Şimdi şöyle ayet-i kerimeler üzerinde biraz duralım. Kelimeler üzerinde duralım. Tabi muhatap müminler özellikle yardıma her zaman muhtacız, Allah'tan hep istiyoruz. Fatiha'nın yarısı dua. İyyâke na'budu, bakın orada da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Allah'ım sadece sana ibadet ederim, kulluk ederim. Sadece senin emrini, yasağını tanırım. Başka tanrı ilah edinmem ve İyyâke nesta'in, sadece senden yardım isterim. Bakın orada yardım. Allah'tan devamlı yardım istiyoruz. Musa Aleyhisselam'ın hayatına bir bakın muhterem Müslümanlar. Kasas suresinde eğer okuyabilirseniz.
Hani Kur'an bahçesinin içinde dolaştırmaya başladık ya, her adımında Allah'tan yardım istiyor. Onun bir hayat hikayesini Kasas suresinde Rabbimiz anlatıyor. Yani öyle ilginç ki yapacağı her işte Allah'tan yardım istiyor. Her durumda yardım istiyor. Mesela yanlışlamaya, yanlışlıkla bir adamın ölümüne sebep olduktan sonra sarayda, Firavun'un sarayında yetiştirmiş Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'ı. Hemen Mısır'dan çıkmak, kaçmak zorunda kalıyor. Biri diyor ki, kaç ya Musa, seni öldürecekler. Musa Aleyhisselam hemen kaçmak zorunda kalıyor. Hemen kaçarken orada ya Rabbi bana yol göster, ben nereye gideyim şimdi? Mısır'da sarayda büyüdü. Nereye gideyim? Neyse Allah'tan hemen yol göstermesini istiyor. Bir tarafa doğru kalbi meylediyor, gidiyor. Sonra orada işte çobanları ve çocu- e, koyunlarını sulayamayan iki tane kız çocuğu görüyor. Diğer çobanlar rahat rahat koyunlarını sulamışlar, kız çocuğu sulayamıyorlar. Musa Aleyhisselam normal bir adam değil. Orada ben yalnızım, kendi başıma işime bakarım, Bana ne demiyor. Gidiyor o kızların yanına. Siz niye bekliyorsunuz diyor ya, herkes suluyor. O kız çocukları da Şuayb, Şuayb Aleyhisselam'ın kızları. Biz diyor bu çobanların hepsi erkek çobanlar. Bunlar bize fırsat sıra vermez diyor. Biz zayıfız, babamız da yaşlı. Koruyanımız, kollayanımız yok. Biz herkes işini bitirdikten sonra işimizi yaparız diyorlar. Musa Aleyhisselam hemen duruma el koyuyor. Müslüman hiçbir zaman bana ne demez. Ya görevi olanlar, işi olanlar yapsın demez. Bakın on beş Temmuz'da da aynı böyle oldu. Ya askeri var, polisi var, şusu var, busu var. Herkes işine baksın demez. Ya Allah, Bismillah der. Bana da bir fırsat, bana da bir imkan doğmuştur dedi. Herkes çıktı. Musa Aleyhisselam hemen duruma el koyuyor. Güçlü kuvvetli hemen çobanları oradan uzaklaştırıyor. Kızları sular, hayvanlarını suluyor kendisi de. Diyor ki onlar da sevinerek gidiyorlar. Onlar gittikten sonra kendi baş başa kalıyor. Ya Rabbi diyor, senden gelecek her, her hayra muhtacım diyor yani. Şu anda aç, susuz, sıcağın altında, ağacın altına sığınmış böyle. Ya Rabbi diyor, senden gelecek her hayra muhtacım. Bu gibi muhterem Müslümanlar, ondan sonra Allah ona öyle bir yer veriyor ki orayı da tamamlayalım madem. O kızlar babalarına çok övüyorlar. Baba diyorlar. Babaları önce diyorlar, ne o bugün erken geldiniz, ne hayır? Her zaman geç geliyordunuz da ikindiye doğru mesela. Baba diyor bugün falan falan bir adam geldi, bizim koyunlarımızı suladı, bizi önceden gönderdi. Çok güvenilir, iyi bir adama benziyor baba diyorlar. Baba bunu şey tutalım diyor ya, bunu çoban tutalım, işçi, çiftçi tutalım bunu diyorlar. Musa Aleyhisselam ne diye dua etti, dua etmişti?
Ya Rabbi senden gelecek her hayra muhtacım, bir yudum suya, bir lokma ekmeğe muhtacım yani. Saraydan çıktı, başını sokacağı ev yok. Dünya imtihanı böyle. Örnek imtihanı, model imtihanları peygamberler yaşamış. Biz Kur'an okumanın hikmeti, güzelliği burada işte. Buradan hayatımıza şifreler toplayacağız. Saraydan çıktı, başını koyacak, başını sokacak yeri yok. Netice itibariyle kızlar bakın, dua ne? Dua kesinlikle etki eder. Kızlar vardı, der Şuayb Aleyhisselam'ı bilmiyor. Hiç kimseyi bilmiyor. Ya baba dediler, bizim kimsemiz yok, çobanımız yok, erkeğimiz yok evde. Bu adamlarla mücadele edecek. Güçlü, kuvvetli, dürüst bir adam geldi. Onu biz çiftçi tutalım diyor. Netice itibariyle gidiyor kızın birini yolluyor Musa, Şuayb Aleyhisselam git çağır gel diyor. Musa Aleyhisselam'ı getiriyor. Kız, oralar çok uzun, çok güzel. Kasas suresini inşallah bir gün okuruz. Sabah namazında şu anda Kehf suresindeyiz. Günlük yarımşar saat tefsir yapıyoruz. Yarımşar sayfa, yirmişer dakika. O Kasas suresine gelince bunu etraflıca anlatacağız inşallah, okuyacağız. Hocam sabah namazına nasıl geleceğiz ya? Sabah namazına gelmek mümkün değil. O çok büyük bir sıkıntı muhterem Müslümanlar. Bir insanın hayatında sabah namazı yoksa, sabah namazında cami cemaatliği yoksa var ya, çok büyük bir pişmanlık sonu. Bunu bu kadar söyleyeyim yeter. Çok büyük mükafatlardan kalıyor. O meleklerin yazdıkları falan hariç hadis-i şeriflerde geçenler. Şu Kur'an bile okumamız, ben cemaate dedim. Siz şimdi sabah uyanıp geliyorsunuz. Burada yarım sayfa Kur'an okuyoruz. Gidiyorsunuz tekrar uyuyorsunuz. Aynı uykunuzda görmüş gibi oluyorsunuz Kur'an'ın bu ayetlerini. Çok mükemmel bir şey sabah namazı. Cemaatimizde var otuz kırk elli. Allah bereket versin çok şükür. Onlar vesilesiyle yapıyoruz zaten. Onun baktık cemaat bu işe ilgi gösterdiği için biz de araştırarak anlatıyoruz. Değerli kardeşlerim, laftan lafa geçiyoruz. Musa Aleyhisselam'ın duasının neticesine bakın. Neticesini söyleyiverelim hemen. Neticesi Musa Aleyhisselam diyor ben ücret olarak kızımın bir tanesini sana nikahlayacağım diyor. Ondan sonra evin hazır, yiyeceğin hazır, her şeyin hazır. Ama bana işte yedi sekiz yıl görev yapacağım kızımı nikahlamanın karşılığında. Musa Aleyhisselam az önce dua etti, ya Rabbi bir lokma ekmeğim yok, bir damla suyum yok. Ev hiç bile düşünmüyor yani. Ev hanımı hiç düşünmüyor da. Ama Allah öyle verdi ki birden Allah Allah hem kızıyla evlenecek hem o evin erkeği olacak artık. Bütün artık sürünün de sahibi olacak bir bakıma. Çoban, her şey onun olacak bir bakıma yani.
sekiz yıl bana hizmet et ama on yıl hizmet edersen bu sana kalmış diyor Şuayb Aleyhisselam. İyi olur diyor yani benim için. Şimdi alimler diyor ki Musa Aleyhisselam orada gaza gelmedi diyor. Biz bazı şeylerde sevindiğimiz zaman hemen hemen gaza geliriz. Mesela bize deseler sekiz yıl mı, dün ekmeğim yoktu, suyum yoktu. Şimdi hem hanım var, hem ev var, hem sürü var, baba var, yuva var. Ya sana sekiz yıl değil ben yirmi sekiz yıl ben çobanlık yaparım diyebiliriz. Musa Aleyhisselam öyle demiyor bakın. Ya dur bakalım diyor. O Kasas suresinden bir okuyun. Ben diyor sekiz yıla söz veriyorum ama diyor on yıl olur mu olmaz mı onu sonra karar veririm diyor. sekiz yıl bir bitsin. Çok muazzam Kur'an-ı Kerim ayetleri. Şimdi dua değerli kardeşlerim, sabır. Şimdi biz ayet-i kerimeyi neydi? Ya eyyühellezine amenüsta'inu. Ey iman edenler, sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Daha biz yardım safhasındayız. Bakın şimdi Allah'tan her an müminler yardım istememiz lazım. Borcumuz mu bitmiyor? Ya Rabbi buna bir hayırlı kapılar aç, hayırlı iyilikler, güzellik ver. Oğlumuz için, kızımız için, eşimiz için, arkadaşımız için, işimiz için, her şey için. Ya Rabbi, devamlı dua bakın. Bunu Musa Aleyhisselam'ın hayatında görüyoruz. Şimdi Allah'tan yardımın bize gelmesi için de iki şart varmış. Çünkü peygamberlere bile Allah, bakın yine Musa Aleyhisselam'ın kıssasında neye çok örnek veriyoruz? Kur'an-ı Kerim'de en çok Musa Aleyhisselam anlatılıyor. Bizim ümmetimize de benziyor onların, onun ümmetinin hali. Ee, Harun Aleyhisselam'la ikisini Firavun'a gönderirken bile onlara diyor ki siz gidin Firavun azdı onu uyarın, lakin beni zikredin namaz kılın diyor. Yani onu uyarmaya giderken bile Allah'ın desteğinin, yardımının sizinle devamlı olması için onlara da namaz, peygamberler namazdan muaf değil. Hatta daha fazlasıyla mesuller. Neden? Onların yükü çok daha ağır, daha çok Allah'ın yardımına ihtiyaçları var. Namaz, sabır insana güç, kuvvet veriyor. Böyle insan ayakta durabiliyor. Bunları bilinçli yaparsa. Allah'tan yardım istemenin, Ya eyyühellezine amenüsta'inu, Allah'tan yardım isteyin sabır ve namazla diyor ki innallâhe ma'as sabirin. Allah işte sabredenlere yardım eder. Sabır deyince değerli kardeşlerim burada dikkat edersek namazdan önce sabır geliyor. Namazdan önce sabırın gelmesi de ilginç. Hadis-i şeriflere baktığımızda, tefsir kitaplarına baktığımızda sabır böyle çok basit bir şey değil. Sabır diyorlar ki üç türlüdür.
Birincisi Allah'ın emirlerini yapmaya sabır. Tarikata gidin, şuraya gittin, buraya gittin, coştu bir adam, Allah! Bir bakarsın ki alimleri, velileri filan sollamış. Adamda büyük bir aşk, büyük bir muhabbet var. İlk günlerde, ilk haftalarda. Sonra bir bakmışsın balon gibi sönmüş gitmiş. Böyle örnek de çok. Allah'a itaatı sabırla devam ettirme. Bu da sabırla olur. Allah'a itaat. Hayırlı iş olarak ne varsa hayatımızda bunu sabırla devam ettirmek lazım. Sabır burada devreye giriyor. Çünkü şeytan hemen insana devreye giriyor. Sağından solundan yaklaşarak ve gasemehuma inni lekuma leminen nasihin dedi. Adem Aleyhisselam'la Havva Aleyhisselam'a. Bu zararlı ağaçtan, Allah'ın yasak, yasakladığı ağaçtan yiyin dedi. Allah sizin burada devamlı kalmanızı istemiyor dedi. Yalan söyledi orada bir. Birçok fitne soktu akıllarına. Sonra da dedi ki ve gasemelehum ve gasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Ben size nasihat ediyorum, ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum dedi ya. Şeytana bak. Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum dedi. Ama Allahu Teala şeytan aldatmadan ve insana gelip geçici şeylerin peşine düşürmekten başka bir şey yapmaz. Şeytan aldatır. Sağdan yanaşır, soldan yanaşır, önden yanaşır, arkadan yanaşır. İnsanı sağ salamet bir şekilde Allah'la baş başa bırakmaz. Bu da imtihanın kanunu bu. Şeytana bu görevi de vermiş Allah. Bu görevi de vermiş. Bizler dikkatli olacağız. İşte sabır, ibadetlere devam etmeye sabır. Başka değerli kardeşlerim, günahlardan uzak durmaya da sabır. Namaza, ibadete ve Allah'ın yardımına layık olmak için günahkarların içerisinde de bulunmamak lazım. Günahlara da devam etmemek lazım. Bir an önce günahları da terk etmek lazım. Bakın Allah'ın yardımı böyle geliyor. Yani ben hem günahımı işlerim. Bizim seminerlerde Aydın'da görev yapan bir imamla karşılaştık, tanıştık. Hoca demiş ya yeter ya her zaman içkiden, içkinin yasaklığından, haramlığından bahsedip durma demiş. Sen ne kadar anlatırsan anlat bize öyle işledi ki bu içki biz akşam bir kadeh içmeden yatmayız hocam demiş ya. Adam cami cemaati düşünün yani. Orada Aydın'da, Antalya'da cami cemaati çok farklı, bizim Konya gibi değil yani. Arada geliyorlar ama adamların düşünceleri, felsefeleri, itikatları çok farklı. Hem namazımı arada kılarım diyor, içkiden taviz vermem. O günahı, alışa geldiği günahı terk etmem diyor adam. Hoca boşuna da konuşma demiş adam.
Şimdi Allah esirgesin. Allah'tan yardımı alabilmek için sabırlı olmak lazım. Sabır, sabrın birincisi ibadetlere, itaate, kulluğa devam etmek. Değilse adamın yüzü olmaz ki. Devamlı kendi kafasına, aklına göre yaşasın. Allah'ın kanunlarını, kurallarını hiç dinlemesin. Beş vakit namaz Allah'ın günümüze koyduğu kurallardan, kanunlardan biri. Namaz yok, abdest yok, zekat yok. Allah'ın gönderdiği Kur'an'a hiç bakmıyor. Baş sıkınca, sıkışınca yardım istiyor. İsteyemez bile yani. Yüzü olmaz. Sabır, işte yardım bu zamanlarda isteniyor muhterem Müslümanlar. Ya eyyühellezine âmenü ista'inu bis sabri. İkincisi de bu günahlardan uzak durmak lazım. Mümkün mertebe. Yani bazı arkadaşların yanına gidiyoruz, adam beş dakikada üç kere küfür ediyor. Ulan ben bunun yanında üç gün dursam kesin küfür ederim bendim ya, kesin. Ben yani kırk üç yaşında belli bir İslam'a, itikada, bilince, şuura sahip olmama rağmen o adamla ben biraz daha oturayım var ya kesin küfür ederim dedim kendi kendime. Haberim olmasa da ağzımdan kaçar yani. Çünkü niye? Duya duya kulak öğreniyor. Kulak duya duya öğreniyor. İnsan, şimdi bizim çocuklar, biz köylerde büyüdü tabii. Köyde bir komşuya gittik. Akşamları böyle köylerde imamlık yaparken hep otururduk komşularla. Köylüyle çok içli dışlıydık. Bizim oğlanın bir tanesi dört beş yaşında, biz sohbet ederken uyuyor, böyle daldı. Tam uyku uyanıklık arasında sayıklar gibi küfür ediyor çocuk. Çocuk küfür ediyor. Allah. Ben de utandım. Yani o adam illa sahibi dedi ki hocam bu öğrendiklerini tekrar ediyor. <laughs> Tekrar ediyor hocam dedi yani. Çocuk ne öğrenirse, arkadaşlarından ne duyarsa, işte çocuk uyanık o anda kafa yerinde de değil, böyle uyku halinde küfür ediyor öyle. Duyduğu şeyleri öğreniyor, yarın yapacak. Böyle insanoğlu böyle yani. Biz farkında olmadan öğreniriz çoğu şeyi. O yüzden iyilerle oturun kalkın, salihlerle oturun kalkın. Ya eyyühellezine amentegullâhe ve kûnû ma'as sâdıkîn. Sadıklarla, doğrularla oturun. Onlardan öğrenin, öğreneceğiniz varsa. Baktınız bu adamdan bana pek bir hayır gelmez. Ha, bu adam çok farklı şeylerin işinde, yavaş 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 ondan yolu almak lazım yani. İnsanın bu. Duyduğunu söyler. Çok şarkı dinleyen boş zamanda yolda giderken falan şarkı söyler yani. O da hatta ameliyathanelerde yoğun bakımda yani insanın işte o zaman da şuuru gidiyor, yarım oluyor, sabırsız oluyor. O zamanlarda bile çok küfür eden adam diyor, devamlı hemşirelere, doktorlara küfür ediyorlar diyor.
Ve sizler de duyarsınızdır, bilirsinizdir. Ya biz kendimizi iyi alıştırmazsak zor zamana gelince sabretmek yerine bakın sabredin dedi Allah. Sen şu anda Allah orada amansız bir hastalıkla hem de sırtüstü değil yüzüstü yatmışsın. O hemşireye, o doktora muhtaçsın. Bir de adamlara küfür ediyor. Adamlar geç geldi mi acısından, sızısından, sancısından adamlara küfür ediyor. Niye? Allah bizi öyle eylemesin. Ama o bizim şu andaki yaşantımıza bağlı. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Öyle, nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz. İnsan böyle. Sıbgatallah ayet-i kerimesi var. Allah'ın e, ilmiyle, nuruyla, indirdiği Kur'an'la, İslam'la boyanın diyor. Eğer biz onunla boyanmasak başka şeylerle boyanıyoruz. O boyandığımız şeylerden ister istemez tepki veriyoruz artık. Evet, sabır değerli kardeşlerim iki türlü dedik. İkincisini anlattık. Bir de üçüncüsü var sabrın. Üçüncüsü de bela ve musibetlere karşı sabır. İbadetlere devam etmede, günahlara uzak durmada sabır. Bunlar hep sabırla oluyor yani. Bir kişinin o böyle otuz, kırk, elli yıl devamlı namaza devam etmesi kolay bir şey değil. Bu bir sabrın neticesi. Çok kişi başlar ama az kişi sonunu getirir. Sabırlı olanlar devam eder. Üçüncü sabır da bela ve musibetlere karşı sabır. Neden? Bu ayet-i kerimeyi belki hızlı okuyabilseydik ilerideki ayet-i kerimede ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naksın minel emvali. Allahu Teala iman edenlere, ben Müslüman oldum diyenlere dünyada cennetlik gibi hayat vaat diyorum demiyor. Biz sizi malların, canların, mahsullerin eksilmesiyle imtihan edeceğiz. Korkuyla ve açlıkla, bak, korkuyla ve açlıkla imtihan edeceğiz. Biz bir imtihan safhasındayız. Bu yüzden Müslümanın başına musibet geldiği zaman Müslüman isyan etmez. Etmemesi lazım yani. İnşallah Allah bizi onlardan eylesin. Çünkü Allah böyle vaat ediyor. Müslüman kişinin aklında, kafasında, zihninde bu var. Ya Rabbi ben imtihan halindeyim. Her an her şeyle imtihan olabilirim. Ya Rabbi ben öfkeli olduğum zamanda sana, sana isyan edecek kötü sözler ağzımdan, dilimden çıkartma. Ben üzüntülü olduğum zaman, sıkıntılı olduğum zaman Ya Rabbi sana isyan edecek kelimeleri ağzımdan çıkartma. Bak diyor kırk elli yıldır namaz kılan biri var diyor, torunu ölünce Allah'a isyan etti diyor. Torunu vefat edince ben de duydum isyan edişini. Yani diyor o kadar çocuğum insanın içerisinde benim çocuğumu buldum. Benim torunumu buldum. Belki onda başına da kalkıyor. Ben sana yirmi yıldır otuz yıldır ibadet ediyorum.
Bunu insanlar acılı anında söyler. O zaman Allah diyor ki bak mallardan, canlardan, mahsullerden eksilterek korkuyla, açlıkla imtihan edeceğim. Müslüman bunun başında olacak. Vay efendim ben abdestli bindim nama, arabaya. İyi de şoförüm ben niye kaza yaptım demeyeceksin. Müslüman demeyecek yani. Sen tedbirini aldın doğru. Tedbirini aldın ama kaza yapabilin. Kazayla Allah seni imtihan edecek. O zamanki sabrınla, adamlığınla imtihan edecek. Adam köpeği ezip kaçıp gidiyor. Yanlış şeyler yap, insan kaçıp gidiyor. O bir sabır. Orada bekleyeceksin. Artık orada bir imtihan var. Orada bir imtihan var. Beklemek lazım değerli kardeşlerim. İşte sabrın üçüncüsü bela, musibetlere, zorluklara karşı sabır. Ve arkasından değil, bir sabrı anlattık ya yirmi beş dakikadır. Bütün bunlarda kişinin sabretmesi böyle kendi kendine olmaz. Allah'la sürekli bir diyalog halinde olması lazım işte. Bu da namazla oluyor. Önce sabır, sabrın devam etmesi, sabrın başarılı olabilmesi için namaz lazım yani. Allah'ın devamlı Allah'la istişare, konuşma, buluşma, yardım isteme namazda. Bunda çok büyük hikmetler var tabi. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin ki innallâhe ma'as sabirin. İşte Allah o zaman sabredenlerle beraber. Ne demek Allah sabredenlerle beraber? Dilediklerine, umduklarına kavuşurlar. Yardım eder Allah onlara demek. Bunlar Allah'tan böyle istediyse Allah da onlara yardım eder. Öyle de vaat ediyor değerli kardeşlerim. İkinci ayet-i kerimemize sıra gelmedi. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere de ölüler demeyin. Bel ehyâun velâkin lâ teş'urûn. Onlar sizin bilmediğiniz bir hayat yaşıyorlar. Ve onlar ölü değiller, onlar diriler. Hatta ben o ayet-i kerimeleri de buraya almıştım. Allah yolunda öldürülenler, şehitler, geride kalanlara ne dediklerini yazıyor o ayet-i kerimede. Ama vaktimiz kalmadı. Olmazsa gelecek hafta biraz daha devam ederiz inşallah. Rabbimiz yar ve yardımcımız olsun. Cumamız mübarek olsun. Rabbimiz bizleri sabredenlerden, namaz kılanlardan eylesin. Yardımını her zaman talep edip yardımına da layık olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.